Evet arkadaşlar, ekmeğini taştan çıkaranların emeğin başkenti Zonguldak'tayız. Şu anda da Maden Şehitleri Anıtı'ndayız. İlk şehidi 1875 yılında vermiş ve ne yazık ki günümüze kadar onlarca yüzlerce şehit vermeye devam etmiş. Ben de buradan dualarımı gönderiyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz tarihi buharlı lokomotif.
Sol tarafında
Sol taraftaki de demiryolu kontrol ve bakım aracı.
demiryolu kontrol ve bakım aracı.
Ve şimdi içeriye doğru geçiyoruz. Bu görmüş olduğunuz posta aracı. Burası da arkadaşlar taş ocağına yeni girmiş olan madencilerin talim yaptığı yer.
O yıllarda maden ocağında kullanılmış alet edevatlar, kürekler, işçilerin giymiş oldukları elbiseler ve evet, siyah akar Zonguldak'ın deresi, yüz karası değil kömür karası, böyle kazanılır ekmek parası, Orhan Veli. Evet, burada da 1910 yılında 1935, 1940, 48, 42, 55 ve 42, düzeltiyorum 47 yıllarında Zonguldak'tan çekilmiş olan eski fotoğraflar. Eski bir ağırlık ölçme ve eski bir dikiş makinesi. İki bandosu flüt takımı diyor. Redüktör ve bir eski bir yazar kasa. Bir lokomotif maketi. Ve evet, aslında en anlamlı
Evet.
Yani çok güzel anlatmış burada aslında. Gördüğünüz gibi madenci ocağa giriyor. Kafasının içinde ailesi, evine ekmek getirebilme dertleri. Evet, Zonguldak Lavlarında kullanılan İngiliz anahtarları ve TTK amblemleri, eskiden günümüze kullanılmış olan. Yine eski bir manyetolu telefon santrali ve manyetolu telefonlar. Burası birazcık karanlık olduğu için elimden geldiğince görüntü almaya çalışıyorum. Bunların çalıştığı zamanlar şahit olanlar varsa izleyenler arasında lütfen yorumlarda belirtin. Burada da eskilerden not alınmış. Biraz parlıyor ama numaralar var. Santral numaraları sanıyorum. Evet. Yine bir madencimiz çalışıyorken bu şekilde aslında nasıl şartlarda çalıştıklarını bizlere gösteren kesit gibi, üstü paskir içerisinde. Tabii bunu yaşamadan onlar kadar hissetmemiz çok zor. Yine yerde tokmaklar, kırma makineleri.
Burada 2 metre kalınlığında bir kömür damarında sürülmekte olan bir taban yolu ile kömür üretiminin yapıldığı bir ayak görülmekteymiş. Bu şekilde. Evet, 1991 yılında olan büyük madenci grevi. Ben henüz 6 yaşındayken. Burada gördüğümüzde ilk tapulu sözleşme diyor. İşçilik puantajları, yatakhane kartı. Evet, İş Bankası maskotu, Etibank maskotu, Eki madalyası, Eki rozeti, TTK madalyası, TTK maskotu, TATES tanıtım maketi, sabit kıymet etiketleri var burada da.
Eki düğmeleri.
Eki düğmeleri, memur karneleri, mükellefiyeti cüzdanı, memur cüzdanı, eki mısır pusulası A ve B olarak şurada da görebilirsiniz. O Zonguldak ocaklar kömür istihsali, yani ocakların olduğu yerler. Düdükler. Yanlış bilmiyorsam madende bir olay olduğu zaman bu düdükler hayat kurtarıyor, can kurtarıyordu. Sivil savunma düdükleri olarak yazmışlar.
Yine burada bazı gazete küpürleri. Yine burada madencilerimizin çalışma zamanlarından bir kesit. Evet, burası bir hayli karanlık olduğu için görebiliyor musunuz bilmiyorum ama evet. Barutçu ehliyetnamesi. O yıllardan günümüze kalmış. Ve barutçu defteri. O günlerde kullanılmış. Üzerinde yazılar var, izler taşıyor. Zonguldak kaza haritası diyor. Ve 1890 doğumlu Kömürkeş Ahmet bin Ahmet'e ait nüfus cüzdanıymış. Burada görmüş olduğumuzda. Evet, yazılar Arapça. Eskiden çalıştığımız sahalardan çıkma bir balta, sivriç ve patlamada hasar görmüş emniyet lambası.
Yine bunlar eskiden daha önce çalışılmış sahalardan çıkarılmış alet ve edevatlar. Yine burada şöyle tahta bir kürek var. İlkel madencilik zamanlarını anlatan bir artık kitapçık. Katırnalı ve kazma. Katırların ayaklarına takmış oldukları nallar. Ve bir çarık. Kaç yıllık olduğu veyahut da hangi yıldan kalma olduğu ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Ve burada da görebileceğiniz birçok yazı var inceleyebileceğiniz. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Burada da eskiden kullanılmış lavar maketi. Lavarlarda kömürler yıkanır, ayıklanır. O şekilde yüklenirdi. Kullanıma gönderildi fabrikalara veyahut da insanların kendi evlerini ısıtması için veya enerji üretimi için kömür birçok alanda kullanılırdı. Günümüzde hala daha kullanılıyor ama eskisi kadar değil. Önemini biraz daha yitirmeye başladı.
Evet, eskiden günümüzde madenlerde kullanılan alet edevatlar, su mataraları, emniyet kemeri, bazı işte o nasıl şartlarda çalıştıklarına dair fotoğraf kesitleri, baretler, su firketesi eski bir toz toplama okuyucusu, gürültü manuel ölçüm cihazı, desibel, yani günümüzde desibel dediğimiz ölçüm aletleri.
Metan deney odası diyor. Yani patlama odası diyor. Kozlu Bölge Atölyesi'nden 1970. 10 Nisan 1970.
Ben size okuyacağım. Bir, koklaşabilir kömür. Coking coal. Met coke. 2.
Metan deney odası diyor. Yani patlama odası diyor. Kozlu Bölge Atölyesi'nden 1970. 10 Nisan 1970.
Ben size okuyacağım. Bir, koklaşabilir kömür. Coking coal. Met coke. 2.
Ve videomu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Zonguldak için söylediği bir sözle bitirmek istiyorum. Zonguldak'ın derin toprakları altındaki serveti madeniye ne kadar kıymetliyse bizim nazarımızda Zonguldak'ta o kadar kıymetli bir vilayetimizdir.
Mustafa Kemal Atatürk, 26.08.1931.
Saygı ve rahmetle anıyoruz.